Sevgili izleyenler, bugün on dokuz Ekim Muhtarlar Günü. Muhtarlar Günü dolayısıyla Burdur'un Bucak ilçesinde çelenk sunma töreni düzenlendi. Ardından muhtarlar basın açıklaması düzenleyerek İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırıları kınadı. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla bugün Burdur'un Bucak ilçesinde tören düzenlendi. Muhtarlar Günü programı kapsamında Cumhuriyet Meydanı'nda ilk olarak Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Bugün saat dokuzda yapılan törende Bucak Merkez Mahalle ve Köy Muhtarları adına Barbaros Mahallesi Muhtarı Ahmet Özdem ve Üzümlübel Köyü Muhtarı Şükrü Duran tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla tören sona erdi. Törenin ardından Merkez Mahalle ve Köy Muhtarları tarafından Filistin'in yanındayız yazılı pankart açıldı. Karayvatlar Mahallesi Muhtarı Mehmet Ergit tarafından mahalle ve köy muhtarları adına İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırıların kınandığı basın açıklaması yapıldı. Türk bayrağı ve Filistin bayrağı eşliğinde basın açıklamasını okuyan Muhtar Ergit, İsrail'in Filistin halkına yönelik yaptığı canice saldırılar temel insan haklarını ihlal eden boyutta. Gazze'de sivil halka yönelik yapılan bombardıman uluslararası hukuka ve insan hakları evrensel beyannamesine aykırıdır. Bu vahşice şiddeti kınıyoruz. Barışın tesisi için tüm dünya ülkelerine çağrıda bulunuyoruz dedi.
İsrail'in son zamanlarda Filistin'e yönelik gerçekleştirdiği saldırıları ve insan hakları ihlallerini derin bir endişe ve üzüntüyle takip ediyoruz. Bu olaylar karşısında sessiz kalmak, insanlık değerlerine ve vicdanımıza ihanet etmek anlamına gelir. Bu nedenle Filistin halkının maruz kaldığı acıları ve zorlukları kınamak ve uluslararası topluluğa bu olaylara müdahale etme çağrısını yapmak istiyoruz. İsrail'in Filistin topraklarına yönelik saldırıları, sivillerin yaşamlarını tehdit eden, hastanelere kadar canice bombalayan ve temel insan haklarını ihlal eden şiddet eylemlerini içermektedir. Özellikle Gazze şeridinde gerçekleşen bombardımanlar birçok masum insanın yaşamını yitirmesine ve yaralanmasına neden olmuştur. Bu saldırılar uluslararası hukuka ve insan hakları evrensel beyannamelerine aykırıdır. Biz Bucaklı Merkez Mahalle ve Köy Muhtarları olarak Filistin'deki acıları paylaşıyor ve İsrail'in Filistin halkına yönelik şiddeti ve savaş suçunu lanetliyoruz. Aynı zamanda bölgede kalıcı barış ve istikrarın tesis edilmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye'nin gayretlerini alkışlıyor, aynı duyarlılığı ve sorumluluğu modern dünyanın temsilcisi tüm ülkelerden de bekliyoruz.